Geçtiğimiz yıllarda Kaçkarların Çobanı diye video çekip paylaşmıştık. Arkadaşımız Kastamonu Üniversitesi'ne transfer olmuş. Beni tanıdın mı? Evet tanıdım. Senin Kastamonu'da ne işin var dedim.
Evet, her yerde olduğu gibi teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Çok sevindim.
Doğu Karadeniz'de, Orta Karadeniz'de ne diyorduk? İşimiz turizm diyorduk. Onun için yollara düşmüştük.
Evet.
Şimdi Kastamonu için ve Batı Karadeniz turizmi için yine işimiz turizm diyorduk. Ve Batı Karadeniz'deyiz, Kastamonu ilindeyiz, Turizm Fakültesindeyiz.
Ne iş yapıyorsunuz fakültede?
Turizm Fakültesinde öğretim görevlisiyim.
Güzel.
Bütün bölümlere, derslere giriyorum. Tabiatı, doğayı sevdirmek için turizm biliyorsunuz çevreyle başlıyor. Çevreyi, doğayı korumayı, kullanmak ve sürdürülebilirliğini sağlamak için öğrencilerimize doğada neler yapabileceklerini, bütün turizm çeşitlerini, doğa sporlarıyla, bütün alternatif turizm faaliyetlerinin gerçekleştirilebilirliğini anlatmaya çalışıyoruz.
Fuarı nasıl buldunuz?
Efendim?
Fuarı nasıl buldunuz?
Fuar, tabii turizm fuarları gayet güzel geçiyor. Herkes kendi yöresini, kendi kültürünü, kültürel değerlerini tanıtmaya çalışıyor.
Evet.
Ben biliyorsunuz bundan önce biliyorsunuz ben hep bireysel olarak katılırdım böyle fuarlara.
Evet, fuarlara.
Kaçkarların çobanı olarak katılırdım Hikmet Haberal. Şimdi burada bir kurumu temsil ediyorum. Devlet Üniversitesi'nin Turizm Fakültesini temsil ediyorum. Burada geldik kitapçıklarımızla, kendi yaptığımız ürünlerle sizlere de ikram edeceğiz.
Evet.
Evet, Kastamonu'da coğrafi işaret almış ürünlerimiz var.
Coğrafi işaretli ürünler.
Kendi üretmiş olduğumuz hemen getireyim. Şöyle yanaşalım.
Şöyle bakın arkadaşlar, promosyonları görüyorsunuz.
Evet.
Hazırlamışlar burada.
Evet. Burada kendi
Bakın burada çekme helva mı? Ha, bu siyez.
siyez buğdayından yapılmış kurabiyelerimiz ve elma ekşisi.
Evet. Güzel. Başka ne var?
Bunu gastronomi bölümü öğrencilerimize yaptırdık. Kendi öğrencilerimizin ürünleri.
Güzel, harika.
Bir elma, bunları size ikram edeceğiz. Ve tabii birçok ürünümüz var. Onları tabii burada Kastamonu Valinin ayrıca standı da var. Orada da ikram ediliyor. Biz sadece turizm anlamında ve öğrencilerimizin ürettiği ürünleri sergiliyoruz ve ikram ediyoruz siz değerli misafirlerimize. Tabii ki yöresel, kültürel miraslarımızı da ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Kadın kooperatiflerine de ağırlık veriyoruz. Kadın kooperatiflerini üretmiş oldu.
Geçtiğimiz aylarda olmuştu Kastamonu günleri. Orada bolca çektim, vardı renkli.
Evet.
Sarı yazma arkadaşlar. Bu Cide'nin sarı yazması.
Evet.
Bu tür kıyafetler orada çok hala popülerliğini koruyor.
Taş baskılarımız var Kastamonu'da.
Taş başlığı şeklinde.
Yani biz Doğu Karadeniz'de çok güzel turizm çeşitlendirmesi yapmıştık ama Kastamonu ili inanılmaz bir turizm potansiyeli var. Sadece Ilgaz Dağı'yla veya 3 tane bilinen kanyonuyla değil, inanılmaz turizm çeşitliliğine ev sahipliği yapmış bir ilimizdir.
Evet.
Kastamonu'da amacımız turizmi yıla yaymak. 12 ay turizmin yapılabilirliğini biz ispat etmeye çalışıyoruz.
Güzel. Siz de katkı vereceksiniz herhalde. Sizin de bayağı bilgi ve tecrübeniz var zaten.
Tabii biz KUSKA'ya, Kalkınma Ajansı'na projeler yaptık, rotalama projeleri. Biz aynı zamanda belediye ile, valiliklerle ve üniversitemiz, fakültemiz olmak üzere Araç Yayla Kış Festivali yaptık orada.
Bunu ilk olarak gerçekleştirdik. Birçok etkinlikler yapıyoruz ve
Kışın yapılmıştı zaten Ilgaz Dağı'nda.
o Ilgaz Dağı'ndaki ayrı bir etkinlik. Biz 3 gün süren festival yaptık. Birçok turizm faaliyetlerin, dağcıların, kayakçıların, birçok farklı kurumların geldiği, karavancıların, offroadçuların, paintballcuların, doğa severlerin geldiği inanılmaz bir, yani bir günde 7500 kişiyi orada ağırladık.
Güzel. Güzel.
İnanılmaz bir katılım gerçekleşti. Kastamonu tabiatın şehri diyoruz. Herkesi Kastamonu'ya bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Burada Kastamonu standı var. Ayrıyeten burada taş baskı ürünlerini görebiliyorsunuz. Çok fazla anlatmama gerek yok. Geçtiğimiz aylarda zaten Kastamonu tanıtım günlerine katılmıştık. Orada zaten detaylıca çekmiştik. Bakın burada davul zurna ekibi var. Burada pastırması meşhur. Çekme helvası var. Burada bakın ikram ediyorlar. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Şöyle hemen diğer ilçelerle.